Brooklyn, bunu gelmiş geçmiş en iyi kızlar günü partisi yapalım. Oo, hadi herkes için ona özel en sevdiği çeşitte pastadan yapalım. Evet. Jenna için çilekli yapabiliriz. Camille için limonlu, Emil için çikolatalı. <gasps> Olamaz. Buzdolabında sadece turşu var. Turşulu pasta yemek istemiyorum. Sen? Almayayım. Konuklarımız gelmeden alışverişe gideyim. Nefis. Barbie, tüm bunlar Kızlar Günü partisi için mi? Evet. Geliyorsun değil mi? Şimdiye kadar yediğin en güzel pastaları yapacağız. Kesinlikle. Pastayı asla kaçırmam. Bir saat sonra görüşürüz. Bir saat mi? Ah, buradan hemen çıkmalıyım. Otobandan git. Kanyonun trafiği korkunçtur. Sağ ol Camille. Woohoo! Çok büyük bir pasta yaptık. <laughs> Bu iyi bir fikirdi. Bugün çok sıcak. Dışarının 37 derece olduğundan eminim. Bence milyon trilyon derece vardır. Dondurma hemen daha yemeden eriyor. Ama sonra harika bir şey oldu. Vay! Neler oluyor? Selam. Bu inanılmaz. Kıyafetine bayıldım. Ya da kuyruğuna mı demeliydim? Sağ ol. Bu şekilde yıkanıyorum. Şakaydı. Bu rengi nasıl açığa çıkardığımı görmek ister misiniz? Evet, lütfen. Wow! Wow! Evet.
Evet.
İnanılmaz. Evet.
Evet.
Mükemmel.
Bu harika.
Vay canına. Woo! Evet. Muhteşem. Işıltılı değişiminizi gösterdiğiniz için sağ olun. Sağ ol. Aslında yardım istemek için gelmiştik. Tabii. Ne istersiniz? Geleneksel gökkuşağı yarışmalarının ortasındayız. Gökkuşağı yarışmaları mı? Evet. Her yıl deniz altında gerçekleşir. Köpük topunu duymadınız mı? Ya da deniz atı yarışları? Evet. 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 Hiç kayıp Yunus'u bulmak için hazine avına çıkmadınız mı? Ha? Galiba deniz kızlarına özgü bir şey.
Stüdyomuza hoş geldiniz. Geldiğiniz için çok mutlu olduk. Vay canına! Burası çok güzel. Sağ ol. Yeni makyaj malzemeleri ve simli yüz maskeleri deniyoruz. Ve sizin de burada bizimle olmanızı istedik. Çok sevindik. Hadi size en son moda kıyafetlerimizi gösterelim. Hazır mıyız dostlarım? Evet. Evet. Woohoo! Woohoo! Vay canına. Vay. Woohoo! Evet. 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 Çok eğleniyorum. Kıyafetlerimizi değiştirmeyi seviyoruz. Kendimizi yansıtmak için harika bir yol.
Bu inanılmazdı.
Aa, daha yeni başlıyoruz. Hadi dostlarımıza gösterelim.
Vay canına.
Evet. Woohoo! Evet. Vay. Evet. Woohoo! Vay. Evet.
Evet.
Evet. Woohoo! Paylaşmak demişken bir isimli yüz maskesinden bahsetmişti. İyi hatırladın. Yüz maskesini asla unutmam. Kendi maskemi yapmayı seviyorum. Böylece en sevdiğim şeyleri ekleyebiliyorum. Simler gibi. Hadi fotoğraf çekinelim. Herkes toplansın arkadaşlar. Cuties deyin. Cuties. Simlerin bu kadar uyku getireceği kimin aklına gelirdi? <laughs> Uykusu gelen sadece sen değilsin. Minik dostlarımız da biraz uyusa iyi olabilir. Oo, herkese tatlı rüyalar. Uyandığımızda kuyruklarımızı esnetmeyi severiz. Sonra günlüklerimizi yazarız. Bugün mükemmel arkadaşlarım için minnet doluyum. Güzel bir gün ve cupcake'ler için de. Sonra gün için hazırlanırız. Yüzlerimizi yıkar, maske uygular ve saçlarımızı şekillendiririz. Şimdi evlerimizden çıkmaya hazırız. Temiz hava almak için dışarı çıkmayı severiz. <laughs> Ya da suya girmeyi. Vay canına!
Sonra da gönüllü işimize gideriz. Bebek bakıcılığı. Hepimiz eğlenceyi. Dur dur. Nereye gittin? Başımın üstünde değil mi? Şimdi sihir bilgilerimizi tazeleyelim. Deniz kızı sihri, yakın ve uzak. Bu tatlı köpekçiyi görünmez yap. Vay canına! Ha? Bunu nasıl yaptın? Ve tekrar görün. Yaşasın! Oley! <laughs> Evet! Barbie ve Barbie, podyuma 3. sırada çıkacaksınız. Podyuma mı çıkmamızı istiyorlar? Brooklyn, bunun için hazırlanmadık. Biraz hayal gücü ve fazlaca kendini yansıtmayla her şeyi yapabiliriz. Haklısın, ben varım. Program bir dakika sonra başlıyor. Beni izle. Ve şimdi hepimizin beklediği an geldi. Yaratıcı Mojo eğlencesi podyumu. Öyle ya da böyle. Geliyoruz. Woohoo! Yaşasın! Woohoo! Harika! Woohoo! İnanılmaz! Evet, işte böyle. Woohoo! İnanılmaz! Woohoo! Evet! Woohoo! Kaymayı seviyorum, değil mi? Uçuyor gibi hissediyorum. Malibu, duyuyor musun? Evet, sanki müzik ayaklarımızdan geliyor. Dur, paten pistine bak. Harika, kocaman bir plağın üstünde kayıyoruz ve ayaklarımız ritme uyuyor. Retro hissediyorum. Woo! <laughs> Güzel. <laughs> Hey, bu şarkıyı biliyoruz. Ekstra'nın şarkısı. Bana da tanıdık gelmişti.
Vay canına! Gerçekten vay canına. Acaba bu mikrofonlar bizim için mi? Öğrenmenin tek yolu var. Barbie, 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 Barbie. Daha gelmedik mi? Sihirli geçidin bitmesi için son. 3, 2, 1. Işıltı zamanı. Işıltılı Sanat Atölyesi'ne hoş geldiniz. Chelsea, burası çok ışıltılı ve yaratıcı. Bugün yaptığımız seramik vazoları bir görün derim. Bunlar gerçekten eşsiz. Ve bu güzel kumlu ve simli kavanoz konusunda bana ilham verdi. Sanatını ve kendi tarzını sergilemenin kolay bir yolu. Bayıldım. Nasıl yaptın? Bir kavanoz lazım. İstediğin şekilde ve boyda olur. İkinci olarak renkli el işi kumu ve sim gerekiyor. Sonra istediğin sırayla kavanozu kum ve simi dolduruyorsun. Renkleri ve malzemeyi istediğin gibi sıralayabilir ve kendin için eşsiz hale getirebilirsin. Kapağını kapat ve tada! İstediğin yeri süslemek için renkli kavanozun kolayca hazır. Çok sevdim. Biraz daha farklı bir süs yapmak istersen, bu da bitkili bir versiyon. İç mekan bitkileri modunu ve yaratıcılığını yükseltebilir. İstediğin bir vazoyla başla. Önceki gibi istediğin renkte kumları diz. Sona yaklaştığında dur ve bitki ekle. Vallahi! Çok güzel Stacy. Şimdiden rahatlamış hissediyorum. Şimdi herkese Işıltılı Sanat Atölyesi'nin bize nasıl ilham verdiğini göstermek istiyorum. Oo, bunu görmelisiniz. Resim yapmayı ve ışıltıyı seviyorum. Bu yüzden bu kendin yap el işi malzemesi kabını yaptım. Nasıl yaptığımı görmek ister misiniz? Evet, lütfen. Önce bir kavanoz alıyorsun. İstediğin boy ya da şekilde olabilir. İkinci olarak renkli el işi boyası ve sim. Sonra kavanozu beyaza boyuyorsun. Kurumaya bırakıyorsun ve sonra renkli boyalarla kavanozun üst kısmını sırayla boyuyorsun. Simle ışıltı katıp kurumaya bırakıyorsun. Fırçalarını koymak için boya paleti gibi görünen mükemmel bir kap. Buna bayıldım. Bu inanılmaz kendin yap fikirlerini hatırlamak için kesinlikle fotoğraf çekmem gerekiyor. Herkes Işıltılı Sanat Atölyesi desin. Işıltılı Sanat Atölyesi. <laughs>